Safkar benim takip listemdeydi. Bu hisse para kazandırdı arkadaşlar. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Destek yaptı tekrar. Şimdi zaten çizmişiz daha önce. Dediğimiz yerlere de gelmiş bu. Biz buna ne demişiz acaba en son? 10 lira, yukarıda 16.60 vesaire bir şeyler söylemişiz. Başka bir şey demiş miyiz? Yok. Uzun zaman olmuş yine buna bakalım. Şimdi arkadaşlar Safkar hissesinden devam ediyoruz. Safkar hissesinde ne görünüyor? Güzel destek yapmış. Çok güzel desteğine gelmiş. Burada tepki alımı muhtemel. Tepki alımı söz konusu. Evet, aşağıda da kaçı görmüş? 10.75'i görmüş. 10.70'leri. Yani buralar zaten destek seviyesiymiş. Evet, şurada da görüldüğü gibi. Şimdi şöyle yapalım biz buna. Bundan sonrası için ne görünüyor? Trendi bu. Evet, burada hedef görmüş. Hatta fazlasını yapmış, kıramamış. Şöyle bir düzenleme yapsak buraya acaba ne olur? Bir saniye şunu bir silelim. Evet, Safkar'ın son durumu bu arkadaşlar. Destek yapmış. Hedef görmüş. Destek yapmış. Güzel desteği aşağıda. Yani burada destek yapmış. Tepki alımı falan yapabilir. Ama hedef gördüğü için biraz beni açıkçası şey yaptı. Tedirgin etti. Şimdi endeks bazına göre bakalım biz buna. Maşallah ne güzel yükselmiş. Şimdi işte bir örnek daha size arkadaşlar. Görüldüğü gibi nasıl kaybettirebiliyor hisseler. Güzel desteğine gelmiş arkadaşlar. Burada tepki alımını yapmış. Performansı nasıl? Nötr. Yani şimdi bu hisse hedef görmüş arkadaşlar. Hedef görmüş hisselerden biraz tedbirli olmak lazım. Yani manipüle edilip daha aşağı seviyelere geliyor, getirebiliyorlar. Bu hissenin de şu anda bu üst bantta kalmış. Altta gelebileceği yeri varmış. Yani burayı kırsaydı, alta banda girseydi facia olabilirmiş yani. Şimdi buraları bir değerlendirelim şimdi.
Şimdi arkadaşlar ben gördüğümü söyleyeyim. Safkar şimdi hedef gördüğü için benim biraz açıkçası çok hoşuma gitmedi. Tepki yükselişi vesaire olabilir. Burada para kazandırabilir. Tepki yükselişi yaparak. Ama aşağıda hala gelebilecek kötü seviyeleri var. Burada da direnç yapmış hemen. Hemen de direnç yapmış. Neyin direncini yaptıysa. En güçlü destekleri şurası arkadaşlar. Ya buraya gelmesi lazım ki içimiz rahat etsin. Yani burada yapacağı hareketler tepki alımı. Tepki alımının boyutu da ne olabilir? Şurası arkadaşlar bakın. Bu burada trende girmiş şimdi. Şimdi şunları kaldırayım isterseniz daha net anlarsınız. Şunu kaldıracağız. Bunu kaldıracağız. Şimdi bu trendde arkadaşlar bu hisse. Görüyor musunuz? Bu trend. Burada destekte sadece. Şimdi diyor ki bana tepki alımı vesaire gibi bir şey yaparsam yukarıda görebileceğim %27, %30 yani oralar var. Ama aşağıda da bir o kadar var diyor yani. Şimdi gel de çık işin içinden. %30'a kesinlikle teminat ayırmak lazım. Trend bu yani. Bir kere de hedef görmüş. Tutup diplere getirip o şekilde götürebilirler. Yani %30 aşağı %30 yukarı arkadaşlar. Karar sizin. Yani burada tepki alımı yapmış. Kıramamış zaten. Bir daha yapabilir mi? Yapabilir. %30'a kadar yapabilir gibi görünüyor. %30'u kırmadan yeni bir trendten bahsedemeyiz. Yani yükselişten bahsedemeyiz. Kırıp yükselecek diyemeyiz ise. %30 kilit rakam 18.50'ler mi? 15'ler. 15'ler. 15'ler çok ciddi rakamlar bu hisse için. Aşağıda da arkadaşlar %30 dedik. 8 liralar var. Aşağıda 8 lira. Yukarıda 15'ler var. Buradan da bir ölçeyim bakayım. Şurası güzel destek çünkü. Buyur. Burası da 8 liraya geldi. 8, 7.90. Evet, şimdi Safkar arkadaşlar aşağıda 8 liraya kadar gelebileceği seviyesi var. Yukarıda da 15 lira direnç yapmış. Şu anda son durumu bu.
10 lira desteği var mı? Var. Ona bakarsan burada da desteği var da. İşte 10.70'i destek yapmış. 10.80. Ama destek yani. Ara destek. Güçlü desteği dediğim gibi 8 liraya kadar var. Şimdi beni yeni izleyenler belki der ki hocam zaten aşağı yukarı gidecek de. Şimdi ilk zamanlarda biz bu hisseye yükselecek demiştik. Eski analizlerde ben iyi biliyorum. Benim zaten takip listemdeydi. Yani bu saatten sonra bu arkadaşlar yani. Bu saatten sonra böyle yani ne olacak? Yükseldi hisseler hep primlendi. Düzeltmelerini yaptı. Daha kötü seviyeler var filan yani. Şimdi gidişat bu yönde yani. Safkara yoksa biz çok eski analizlerim ben biliyorum yani. En son bak 4 liradayken biz buna analiz yaptık. Yükselecek dedik. Ben takip listeme koydum hatta. 12.80 dedik. Evet. Yani o fiyatlardan geldi buralara. Peki geçiyorum arkadaşlar. Safkar bu şekilde. Performansı nasıl? Nötr. Yani performans aşağıda yukarıda olurum diyor. Yani hedef gördüğü için ben bir şey diyemiyorum bu saatten sonra. Tepki yükselişi yapar, tutar, aşağılara gelebilir. Burada sadece diyebileceğim şu. Benim için geçerli olan rakamlar 10 liralar, 8 liralar. Yani oraların altına gelecek. Ben orada takip alacağım. En kötü seviyelerinden filan temin etmeye çalışacağım yani. Öyle bir durum var. Benim için öyle. Sizleri bilmem artık. Geçiyorum Safkar'da. Sıradaki hisseden devam edelim. Hangi hisseden devam edelim? Format soran var mı? Format. Ha şeyden devam edecektik. Pardon. Twitch'teki arkadaşlarımızdan bir hisse alalım. Eczacı ilaç. Papil. Eczacı ilaç. Tamam. Eczacı ilaçtan başlayalım. Eczacı ilaca bir bakalım. Tamam. Eczacı ilaçta ne görünüyor? Twitch'tekiler unuttum sanmayın sizi. Evet. 21 Kasım. 21 Kasım'da bakmışız. Tamam. Eczacı ilaca bir bakalım. Eczacı ilaca biz ne demişiz? Bir zamanlar 6.40 demişiz. Yükseliş yapacak demişiz. 8.30. En son 8.30 demişiz.